Bugün vize sorularımızın 3. sorusunu yapacağız. Önce şöyle bir soruyu görelim. Form yüklendiğinde for döngüsü ile 1'den 81 arası plakalar combo box'a yüklenecek. Rakam seçildikten sonra butona basıldığında hangi il olduğunu list box'ta gösteren kodu yazacağız. Yani şurada gösterilen formu yapacağız. Formu ben hazırladım. Burada bir fazladan label koydum. Plaka kodları şeklinde. Şurada combo box, şurada list box, şu göster butonu da buton olarak ayarladım. Arka plan kırmızı yaptım. Şu şekilde butonu renklendirdim. İçindeki yazıyı büyütüp kalın renk yaptım. Plaka kodlarını aynı şekilde kalınlaştırıp rengini değiştirdim. Bu şekilde bir form oluşturdum. Şimdi kodlara girelim. İlk önce form uygulamasına çift tıklıyoruz. Burada bir for döngüsü oluşturmamız istenmiş bizden. Normalde şuradaki küçük üçgene tıklayarak şuradan ögeleri düzenle yazıp şuraya 1'den 81'e kadar sayı yazabiliriz. Bu hem uğraştırıcı olur hem de hocamızın istemediği bir şeydi. Biz de şuradan bir for döngüsü oluşturduk. Bir değişken tanımladık. Bu değişkeni i eşittir 0, i küçük eşittir 81 şeklinde de yazabilirdik ama ben i eşittir 1, i küçüktür 82'den şeklinde yazdım. Bunu da combo box'a yazdırdım. Şöyle combo box'ın içine ekledi i'yi. Buradaki kodun amacı o. For döngüsüyle 1'den 81'e kadar sayı oluşturduk ve sayıları bir bir arttırdık. İ artı artı demenin anlamı bu. Sayıları bir bir arttır. Combo box nokta items, combo box'ın item'ın içine i'yi ekle demiş olduk. Yani bu ne demek oluyor? Başlattığımız zaman şu üçgene tıkladığımızda 1'den 81'e kadar bize sayılar eklediler. Biz bu sayıları plaka kodu olarak göstereceğiz. Şöyle kapatalım. Buradan sonra butona geçelim. Ama butona geçmeden önce size şunu göstereyim. Şimdi bizim ilk önce bir illeri tanımlamamız lazım. İşte Adana, Adıyaman, Afyon'dan başlayıp Düzce'ye kadar gitmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Ardından ayrıyetten de bu illerin kodlarını, yani Adana eşittir 1, Adıyaman eşittir 2, Düzce eşittir 81 şeklinde yazmamız gerekiyordu. Bunları bir if döngüsüyle yapabilirdik. Ama çok uzun olurdu. İşte Adana eşittir 1 tarzında uzun bir kod yazabilirdik. Bu bizi çok uğraştırırdı. Ki zaten hocamızın da bunu isteyeceğini düşünmediğimiz için böyle bir string, yani dizi tanımladık.
Ben şu Adana, Adıyaman şeylerini yazdıktan sonra, bunlar da gerçi gene de zaman alıyor. Ardından iki tane dizimizi şu şekilde oluşturduk. Şuradan bir değişken oluşturdum ben. İl kod eşittir 0 diye. Bunun amacı combo box'ta seçilen sayıyı bilgisayarımıza kaydetmek. Yani ne demek? Şimdi biz buradan bir sayıyı seçtik. Atıyorum 5'i seçtik ya. Ya da kaçı seçelim? 22 olsun. Memleketimizin plakası olsun. 22'yi seçtiğimizde bilgisayara bunu kaydediyor. Kaydetmesi lazım, pardon. Bilgisayara bu 22'nin kaydedilmesi lazım. Çünkü ilerleyen kodları yazdığımız zaman 22'nin Edirne olduğunu bulmasını sağlayacağız. Bunun için de bir değişken atadık şu şekilde, il kod eşittir 0 diye. Bunun aslında ismi çok önemli değildi. Benim kafam karışmasın diye ben il kod olarak yazdım. Ardından butona geçelim. Şimdi il kodu oluşturduk. Bilgisayar kaydettirdik. Ama şimdi bu il kodun convert to int 32 ile, yani bir değişken değiştirdikten sonra combo box'ın içindeki sayıya eşitlememiz lazım. Yani normalde bizim il kod dediğimiz kod sıfırdı. Şimdi ben combo box'tan 22'yi seçtiğimde il kod eşittir 22 şeklinde yazması gerekiyor ki kodumuz çalışsın. Yani bilgisayarımız bunu algılasın. Bunun için il kodu convert to int 32 ile combo box'ın text'ine eşitledik. Yani demin dediğim gibi il kodu combo box'ın içinde seçilen sayıya eşitlemiş olduk. İl kod sıfırdı. Ben combo box'tan 22'yi seçtiğimde il kod eşittir 22 oldu. Ardından şurada bir for döngüsü oluşturduk. Şimdi bu for döngüsünün oluşturmamızın amacı neydi? Şuradaki string, yani dizilerde oluşturduğumuz illeri ve plakaları tek tek yazmaktansa bu kısa yöntem dediğimiz, demin anlattığım gibi hani if'le aslında yapabilirdik uzun uzun ama for döngüsüyle biz bu işi kısalttık. Buradaki amacımız ne oldu? Adana eşittir 1, Düzce eşittir 81 yerine buradan seçtiğini seni sıra sıra birbirine eşitlemiş olacak. Burayı tam anlatamadım çünkü dilim dönmedi diyelim, geçelim. Şimdi burada bir for döngüsü oluşturduk. Integer a dedik. I de diyebilirdik ama i'yi daha önceden kullandığımız için ben buraya a olarak dedim. A'yı sıfıra eşitledik. A küçüktür ilin uzunluğuna, yani ilin ne? Şuradaki dizinin uzunluğuna Dedik. Yani nasıl oluyor? Burada Adana'dan başlayıp Düzce'ye kadar 81 tane yazmıştık ya. Yani bu 85 olsa, 90 olsa 90'a kadar gitmesini söyledik bilgisayara. Ardından bir bir artmasını da eklemiş olduk. Ardından bir if döngüsü oluşturduk burada. Buradaki if döngümüzün amacı nasıl anlatacağımı bilmiyorum açıkçası size. Şimdi ben bir il kodu seçtim. Tamam mı? İl kod daha yukarıda değiştiğimiz değişkendi. İl kodunu seçtim. Hani şurada demiştik ya. Nerede o? Ha, il kodu convert to yani combo box'ın içinde seçtiğim sayıyı il kodu eşitlemiştik demiştik ya. Bunu bir if döngüsüyle yaptık. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Eğer kullanıcı 22'yi seçerse bu plaka kodunda 22 eşittir Edirne demek olsun. Hani bu tarzda anlatayım size. Amacı buydu. Yani eğer il kodu seçilirse plakaya çevrilsin tarzında. Dediğim gibi dilim dönmüyor. Yani şöyle de gösterebilirim aslında. Başlat diyelim. Şunu demeye çalışıyoruz. Eğer kullanıcı, örnek veriyorum, 22'yi seçerse, tabi bu göster butonuna yazdığımız için göster butonuna tıklarsa buraya bize Edirne yazsın. Edirne'yi de nereden bulsun? Burada oluşturduğumuz iki tane diziden bulsun. Edirne eşittir 22 tarzında yazsın dedik. Çünkü bunları sıra sıra yazmıştık. Adana 1, Adıyaman 2, Afyon 3 tarzında yazmıştık. Yani buraya Adana'ya 5 yazsaydık 5. Plakaya sahip ilin Adana olduğunu bize gösterirdi. Sıra sıra yazdığımız için sıra sıra gösterdi. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Onun haricinde bu arka plan renklerini falan göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum ama şu sağ alt taraftan değiştirmek istediğimiz şeyin üstüne bir kere tıkladığımız zaman burası değişiyor. Buradan bunları değiştirebiliriz. Bütün kodları anlattım diye umuyorum.